Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aziz kardeşlerim, bir programla daha yeniden birlikteyiz. Hemen tanıtacağım kitabın künyesiyle başlamak istiyorum. Eserin adı Adanmışlar, yazarı Ömer Saruhan, türü roman, konusu doksanlı yıllarda yaşanan bazı olaylar, Yayın evi Dua Yayıncılık, basım yılı iki bin on sekiz. Peki kitabın içeriğinde neler var? Bu kitap nelerden bahsediyor? Kısaca buna da bakalım. Bu kitap bin dokuz yüz doksanlı yılların başında geçen yaşanmış bazı olayları konu almaktadır. P K K'nin en güçlü olduğu dönemler olan doksanlı yıllarda Güneydoğu Anadolu bölgesinde İslami irşat çalışmalarına başlayan İslam cemaatinin bireylerinin yaşadıkları zorlukları, baskıları, tazyikleri ve uğradıkları saldırıları yaşayanların kendi dilinden aktarmaktadır bu eser. Özellikle Ramazan ayında camilerde yapılmak istenen irşat çalışmalarına engel olmak isteyen P K K'nin sinsice yaptığı organizasyonlarla irşat çalışmaları yapan Müslümanları camilerde hedef alması ve onlara saldırmaları kitabın en can alıcı konuları arasında yer almaktadır. Yaşları genellikle on beş yirmi arasında değişen gençlerin bütün baskı, tazyik, sindirme ve benzeri gibi saldırılara rağmen özveriyle, fedakarane ve canlarını hiçe sayarak İslami mücadeleden geri adım atmamaları, öldüresiye dövülmelerine rağmen ısrarla irşat çalışmalarına devam etmeleri ve davalarından ödün vermemeleri genç davetçiler için güzel birer örneklik teşkil etmektedir. Evet, kitabın e, konusu, e, içeriği özetle böyle. Peki bu kitap neden okunmalı? Değerli kardeşlerim, Ömer Saruhan tarafından kaleme alınan bu kitap yaşayanların bizzat anlatımlarıyla kaleme alındığı için aynı zamanda bir tarihi vesika durumundadır. Bundan dolayı da kitabın okunması doksanlı yılların daha iyi anlaşılması ve o yıllarda verilen İslami mücadelenin ne kadar çetin ve zorlu olduğunun anlaşılması ve günümüze ışık tutması açısından oldukça önemlidir. Bir dönemin tanıklarının Kur'an-ı Kerim'in öğrenilmesi, öğretilmesi ve hayata tatbiki uğruna verdikleri destansı mücadeleden ve bu yolda yaşadıkları çileden haberdar olmak isteyenlere bu kitabı önemle tavsiye ediyor. Okunmasında ciddi faydalar görüyoruz. Evet değerli kardeşler, Ömer Saruhan'ın kaleme aldığı Adanmışlar isimli eseri takdim ettik. Ve böylelikle programımızın da sonuna geldik. Bir başka programda görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.